Yenir.
Ya evet işte sorun o. Ya normalde üç dört tabak falan yemem lazım ama olmuyor işte, yiyemiyorum arkadaşlar.
Ayak numaranı da söyle, ayak numaranı da söyle.
O ayak fetişi olanlar falan vardır, aman Allah korusun.
Tüh ya.
Ama illa söylememi istiyorsanız arkadaşlar kırk altı buçuk numara ayağım var.
OnlyFans. <laughs>
OnlyFans linkini atabilirim arkadaşlar isterseniz.
Buna niye bu kadar evlendi bu?
Harbi ya.
Al işte ya, bu da bir şey çıkarıyor ortaya bunu. Zamazingoza diyorum adama, adam diyor ki niye eğlendin bu kadar? Baba Zamazingo.
Abi soracağım kardeşim bu kadar.
İnekleri arada çiftleştirin ha. Enç basacağız enç. Yemeyen var mı yemeyen? Yemeyen yesin.
Oğlum uçan ağaç tarlamız ne kadar güzel bir şey ya.
Yo o konum konum şeyi konum.
<chuckles>
Konami mi?
Kanka uçan bir tane şeyimiz var. Statümüz var. Yok ne deniyordu ya buna? Heykelimiz var. S-, ne deniyordu lan İngilizcesini? İngilizcesini unuttum. Neyse.
Abi şöyle.
Ağaç şeyimiz var. Bir tane de iki çarpı ikilik ağaç tarlamız var.
Doğru dedin. Sculpt, Sculpture, sculpture, sculpture mıydı?
Thumbnail'a koyarım. Hocam aç olursun tabi hocada o kadar az yemek yeter mi?
Hatırlamıyorum.
Yenir mi? Yenir mi, mi yenir?
Abi P V P açık mı? P V P açıktı da birbirimizi vurduğumuz için yayının en başlarında. Ee, Ceyhun kapattı.
Yo, kapatma kararı aldım.
Yo ben kapattıydım. <laughs> Server açıldı, açıldı kapandı. Kapalı kaldı. Moss buldunuz mu? Yok bulamadım hocam.
<clears throat> Mustafa yerleri taşla değiştirdim. Güzel oldu mu kardeş?
Zaman zaman zingo.
Komutla direkt.
Oo.
Ben şu an evde değilim ki.
Yo direkt kom-, komutla direkt değiştirdim.
Güzel olmuş.
Onları da elimde koyamam hevesim için.
Aa ben ne buldum?
Güzel olmuş.
Aa ben ne buldum?
Sen ne buldun?
Ne buldun? Söyle artık.
Gel lan gel. Gel lan buraya gel. Ceyhun bak kimi getiriyorum.
Ne?
Tepeye bak.
O ne oğlum, göktaşı iniyor sandım var tabii şeyi.
Gel lan.
Biliyorum bunu dedim ya, ticaretçi dayı diye.
Aa koptu. Hayır aldım şeyini. Kayışı vardı elimde de, de şeye gidiyor.
Kay kayış.
Nereye gitti lan bu kayış?
Ankara kayış.
Cevo bir gelsene.
Ha. Ha. Ha geldim hocam.
Bir gel yanıma.
Şu evin tadını bilenler bir galiba zinde yer ben.
Ceyhun şu trader'ı öldürsene ya. Lamalarına el koyak.
Büyü masası yapsanıza. Yapalım hocam da kitaplık yok.
Gel bir gel. Cio, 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 gel.
Lan neredesin?
Cio, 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 Cio.
Neredesin? Ne?
Buradayım, gel bir benimle. Bak buraya diyorum ki bunları bütün koyduğum item.
Bir dakika bir dakika. Game mode'u kapat. Tamam kır bunları. Tamam hocam on numara on numara güzel güzel. Yeter artık, alıyorum O P'ni.
Sildim. O P'ni alırsan Game Mode birde kalırım.
Tamam Game mode sıfır yaparız. Alıyorum O P'ni.
Tamamdır. Dur son bir şey daha yapabilir miyim?
Game mode sıfır yap ya. Yeter gari.
Ben bugün şu ana kadar sadece ev yaptım.
Yeter galiba. He?
Ben başka hiçbir şey yapmadım.
Ceyhun bir yanıma gelsene, bir kılıç alıp yanıma gel lütfen ya.
Ben şu ana kadar sadece ev yaptım.
Oğlum bu ne ya?
Al o pilimi al artık.
Ölüyorum.
Al o pilimi. Al lan. Hayvan herif nasıl basıyor lan?
Öldüm am.
Geldim.
Cevo ya.
Çok geç geldim. Ben hallederim kanka.
Okçu mu?
Ve
Bak ya ben hallederim diyor ya.
Çok geç geldim ama.
Ya ben ne yaptım? Ben ne yaptım?
Abi hayatımda ben böyle bir maden şeyi görmedim ya. Bu nasıl bir maden mantığı abi?
Maden şeyi görmemiş arkadaşlar. Maden şeyinde
Kayış nereye gitti benim kayış? Hah buradaymış.
Abi hanginiz buğdayı? Bu ne oğlum? Hopper var burada.
mob farm yaptım da amına koyayım çalışmıyor.
Sen gel abi. Sen de gel abi. Gelin gidiyoruz abi.
Buğday nerede? Siz buğday ektim diyordunuz.
Al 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 şurada şurada.
Ya yine öl koptu. P V P açık değil canım.
Ben bunu büyüteceğim.
Daha P V P açık.
Buğday farmını büyüteceğim.
Lama, lama olsaydı bu arada burada şu an ben lamayla bunu iki katı daha hızlı büyüttürürdüm.
Tüküttürüyordun değil mi?
E, lama yaşıyor.
Tüküttürüyordun.
Tükürmeyin artık ya.
He.
Gel ya.
Rail, Rayla, Rayla bunu şey yapardım. Bir şey koyardım Rayla sisteme.
Gelin arkadaşlar gidiyoruz. Tükürmeyin lan, tükürmeyin.
Neler olurdu. He he he. He, dur dur dur. Bunları bir yere koyalım, bir yerin içine bekle.
Yerin içine koymaya gerek yok. Elimde kayış var oğlum işte.
O da olur. Bu mallar şimdi birisi de tükürecek şimdi.
Şuraya takacağım. Bana tükürüyor zaten bir saattir.
Egrolayıp ölecek.
Al hepsi.
Egrolayıp ölecek.
Dedi ki çünkü şurada dur.
Bu yeni sürüm mü yoksa? Ha bunda o yok. Bunda o yok.
Yani bunun tükürüğü.
Tükürme artık manyak herif.
Sen kaç sen git git kaç kaç. Son ev, evin son haline bak ve cevap ver. Güzel mi değil mi?
Hocam aslında otomatik botlar vesaire Discord'da onları M C sunucusuna bağlayıp küfürleri engellemek mümkün.
Arda Arda dur, Arda dur, Arda dur, Arda dur. Neredesin? Bana bak. Ölmedim.
Evet çok haklısın.
Tamam güzel. Ben değil değilim yani ya. P P kapalı diyoruz ya, Allah Allah. Buraya yine orman yapmış biri ya.
Niye sinirlendin? P V P kapalı ya. P V P kapalı kardeşim ya.
Or orman fetişim var kardeşim, bu ne ya?
Evin son haline bakıyorum dur.
Halil'dir. Halil'dir.
Hocam ha, onu okumuştum sen.
Başka kim yapabilir yani?
Güzel olmuş lan.
Zamazingo, zamazingo, zingo zo.
Güzel olmuş, beğendim kardeş.
Güzel oldu, güzel.
Sen beğendiysen herkes beğenirse.
Bol bol fotoğraf çekeyim de thumbnail'da kullanırım. Ben değilim ya.
Standartlarım bayağı düşük olduğu için yani.
Abonelikten niye çıkayım? Abonelikten çıktın demiyoruz ya. Yakın ormanı diyor. <laughs> Harbi bok gibi duruyor ya. Yakacağız da bizim kale yanmasın. Oradan emek verdik. Boş ver.
Kale demirden ama.
Ya işte adam. Kale demirden. Ne bu kale? Nereden geldi bu kale? Demirden kale fikri.
Time set sıfır.
Lan lamalar birbirine saldırıyor.
Tamam tamam Aysin'cim abonesin, tamam anladık. Sağ ol kardeşim, teşekkürler.
<chuckles> Kardeşim yeter.
on bir beğeni olmuş yayın. Teşekkürler. Evet bakalım. Otomatik şeker kamışı farmı mı yapsam? Bunlar ne abi?
Siz odaların hepsini kendi ihtiyacınıza göre düzeltin hocam işte.
Lama abi. Odaların hepsi derken kaç tane oda yaptın oğlum? Bir, iki,
Bütün her yeri yani her yeri kullanabilirsiniz.
üç. Hani benim çatım katı? Çatım katı.
Çatım katı var.
Çatım katı.
Çatım katını yap.
Çatım katı köfte.
Hayır, benim odam neresi? Üç tane oda var. Ben dördüncüyüm kardeşim.
Tamam. Daha, daha yan yana yatacağız.
Kalenin tamamı benim oğlum.
Lan bunlara nasıl biniliyor lan?
Kalenin tamamı benim.
Oğlum çatı. Hepimiz yan yana yatacağız ya.
Bağlamışız bini.
Kalenin demirlerini çalmışlar. Abo ben yayının otuz dört dakika gerisindeymişim ya Aysin. <laughs> Aysin.
Aysin, Aysin uyan artık.
Aysin. İyi misin kardeşim?
otuz dört dakika gerisi yani iki buçuk saatlik kısmında saat üç saat oldu yayın, üç saat. Bir de bundan önce iki saat vardı galiba, bir buçuk saat.
Ne hesapları?
Abi lamaların kayışı kopmuş. Kim koparttı?
Cevo salmış.
Halil madende mi? Ben bir Halil'e gideyim ya. Ben bir Halil'e gidiyorum.
O bilerek cevap da vermiyor. Bilerek cevap da vermiyor.
Ne ne? Kayışını ne yapayım ben onu ya?
Yani bir de, bir de duymuş bak bak duymamazlıktan geliyor.
Kayışını ben mi ben mi kemirdim ya? Ben ben mi ben mi ya? Ben mi ya? Ben mi?
Düştü Cevo. Ben buldum.
Ben mi ben mi ben mi? Ben mi ben mi?
Dedektif, dedektif Arda Bey tarafından.
Ben mi ben mi ben mi? Abi burada müzik müzik de yapıyoruz bunlara.
Emmi mi? Emme yani.
Bunlara canlı müzik de yaramıyor ya. Bunlara canlı
Yok abi beş dakikadır gerideydim.
E, ne?
bunlara canlı müzik de yok ya.
Ne oluyor oğlum burada ya? Siz ne diyorsunuz gene?
Bu kadar buğday nereden buldunuz?
Senden. Nereden bulacağım?
Buğday, onlara ekmek mi yaptınız abi? Ben de buğday arıyorum ya.
Şeker kamışı farmı yapın bence.
Yapayım yapayım ya. Yapacağım da bir aşağı madene bir yardım ya. Madene bir yardım. Halil madenden çıkıyor, eve bakıyor. Dı dın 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 dın. T P Alvis Halo.
Burası nereye gidiyor ya?
Selamun aleyküm. Kolay gelsin.